Trying to uh, honor everyone's safety and spacing. We do have
Uzun ve yorucu bir telaşeden sonra nihayet eve e, uçak bileti bulabildim. Gördüğünüz gibi havaalanı bomboş. Şehir tamamen hayalet bir şehir. İnşallah yirmi dört saat sonra bir gün gecikmeyle sevgili vatanım Hong Kong'a dönmüş olacağım. Herkese sevgiler. Bu arada özellikle Cathay Pacific bilet ofisi çalışanı sevgili arkadaşım Harun'a teşekkür ederim. Kendisi bizzat gecenin bir yarısında ofisi arayarak uçuşun var olup olmadığını kontrol etti. Teşekkürler Harun.